Nörolojik rehabilitasyon, beyin ve sinir sistemindeki hasarlardan kaynaklanan fonksiyonel bozuklukları tedavi etmek, düzeltmek, kişinin günlük yaşama adaptasyonu sağlamak için yaptığımız bir programdır. Bu programda hasta bütünüyle ele alınır. Bir ekip işidir. Ekipte nöroloji uzmanı, fiziksel tıp ve rehabilitasyon doktoru, gerektiğinde psikiyatrist, gerektiğinde kardiyolog, psikolog yardımı, tabii ki fizyoterapistlerin yaptığı egzersizler, egzersiz programlarıyla bir bütündür. Bu bütün bizim hastanemizde herkesten destekle ve herkesin yardımıyla yapılmakta. Gerektiğinde hepsinden fikirler alınıp birlikte planlanmakta. Hastaya hangi egzersiz nasıl uygun, hangi saatlerde, günde kaç kez yapılacak bunları planlamaktayız. Onun dışında tabii ki bu ekibin başında rehabilitasyon olduğu için fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı olarak bizler bulunmaktayız. Bu süreçte hastada gelişen komplikasyonlar, farklı değişiklikler takip edilip onlar da tedavi edilmekte. Nörolojik rehabilitasyonu sadece kas iskelet sistemi değil, aynı zamanda idrar, gaita, solunum sistemi, bağırsak sistemi hepsinin rehabilitasyonunu içermekteyiz. Her hastanın rehabilitasyon ihtiyacı farklı olmakta. Bunlarda bazı hastalarımızda yutma rehabilitasyonu, bazılarında solunum rehabilitasyonu, bazılarında denge ağırlıklı, gaita, idrar, bağırsak rehabilitasyonu ağırlıklı çalışmamız gerekebiliyor. Her hastada farklı yaklaşımla seyrediyoruz. Sadece hastayı yattığı yerden kaldırıp yürütmek değil, günlük yaşama adapte etmek ve en yakın şekilde hastayı iyileştirmek hedefimiz. Bunun için de hastanede yatış ve ayaktan tedavi olarak tedavilerimizi yapmaktayız. Yatışlarda özellikle hasta rehabilitasyon sırasında durumuna göre günde iki, üç, bazen dört kez rehabilitasyonu alabilmekteyiz. E, ayaktan hastalarımızda da günde bir, bir buçuk saat e, fizik tedavi veriyoruz. Onların yanında gereken hastalarda da robotik rehabilitasyon uygulamaktayız.